Değerli izleyiciler, müvekkilim Sezgin Baran Korkmaz ile Yalçın Ayaslı arasında BORAJET'in alım süreciyle ilgili son zamanlarda basında çok fazla gündem olan konuyla ilgili gerçekleri buradan size açıklamak istiyorum. Müvekkilim bir havacılık şirketine yatırım yapmaya karar verdiğinde BORAJET'in yetkilileriyle masaya oturuyor ve şirketin alım sürecinde şirketi tanımak için gerekli görüşmeleri, toplantıları yapmaya başlıyor. Şimdi tahmin edeceğiniz üzere bir iş insanı bin tane iş yapar. Bu bin tane işin on tanesi problemli olur. beş tanesinden de zarar eder. Nitekim benim müvekkilimin de basına yansıyan olayları hep bu problemlerin çıktığı veya böyle şimdi anlatacağım örnekte olduğu gibi zarar ettiği bir iş. Olay şöyle gerçekleşiyor. Şimdi bu tür büyük şirket alım satımlarında ticaret hukuku terimiyle due diligence denilen bir işlem yapılır. Yani bir masanın karşılıklı taraflar, e, her iki tarafına masanın avukatlar ve mali müşavirler otururlar. Bir gizlilik sözleşmesi yapılır. O şirketle ilgili her türlü belge, bilgi, maaşlar, varlıklar hepsi masaya yatırılır ve o şirketin bir fotoğrafı çekilir. O fotoğraf çekildikten sonra ona bir değer biçilir ve bundan sonra şirketin hisse devirleri yapılır. Benim müvekkilim de bunu yapmıştır. Ancak ticari yaşamının herhalde hatalı kararlarından birisi budur. Bunu çok hızlı yapmıştır. Çok hızlı yaptığı için de karşı tarafa bazı şeylerin saklanması konusunda fırsat vermiştir. Şimdi lütfen bunu bir suçlama olarak algılamayın. Kesinlikle ben bir suçlamayla veya Yalçın Bey'den veya Baran Bey'den duyduğum şeyleri değil, mahkeme kararından okuduklarımı size anlatıyorum. Şirketi Baran Bey devralmıştır. Daha sonra da şirketin kontrolünü eline geçirdikten sonra anlaşılmıştır ki şirketin sahip olduğu on tane uçaktan altısı uçamayacak durumdadır. Diğer dört e, uçağın uçması için ise çok fazla yatırım gerekmektedir. Bir kere buradan müthiş bir zarara uğramıştır. Bu yetmediği gibi Yalçın Ayaslı şirketin devre esnasında şirketin mevcut görünen bazı borçlarını kırk beş günlük bir süre içerisinde ödeyeceğini söylemiştir. Ancak kırk beş gün geçmesine rağmen bu borçları ödememiştir.
Bunun üstüne şirketin o anda o işlem yapılır iken, karşılıklı tanıma işlemi yapılırken görünmeyen başka borçlarının da olduğu ortaya çıkmıştır. Müvekkil bunları da ödemek mecburiyetinde kalmıştır. Ve bu kadar zararın üzerine her iş insanının, her birimizin birey olarak yapacağı gibi müvekkilim de gidip İstanbul Ticaret Mahkemesi'nde Yalçın Ayaslı hakkında bir tespit ve alacak davası açmıştır. Şimdi değerli izleyiciler, böyle bir dava, böyle teknik bir konuda bir dava geldiğinde hem hukuk muhakemesi kanununun hem de ceza muhakemesi kanununun hakimlere verdiği yetki uyarınca ve Yargıtay da bunun zaten böyle olmasını istemektedir. Bu dosya bu konuda uzman bilir kişilere gönderilir ve bilir kişiden bir rapor alınır. Zira biz hukuk eğitimi aldık. Uçaktan anlamayız. Uçak nasıl uçar? Bunun için nasıl bir bakım gerekir? Nasıl bir onarım gerekir? Bu borçlar gerçekten saklandı mı, saklanmadı mı, saklandıysa ne kadarlık miktarda, sözleşmeye uyuldu mu, uyulmadı mı? Bu dosyada da hakim yedi kişilik bir bilirkişi e, heyeti tayin etmiştir. Bu bilirkişinin heyetinde mali müşavirler, uçak mühendisleri, hukukçular gibi bu konunun uzmanları yer almıştır. Ve bu yedi kişilik bilirkişi raporu sonuçta müvekkilin, yani Sezgin Baran Korkmaz'ın taleplerinin doğru olduğunu, yani bu işte zarar ettiğini, kendisinin bu işte açıkçası e, kandırıldığını ortaya koymuştur. Hatta bu çok önemli bir ayrıntı çünkü çok az olan bir şey. Şirketin devrinden birkaç gün önce Yalçın Ayaslı'nın İstanbul'da bulunan bazı mal varlıklarını Amerika'daki bulunan başka şirketlere devrettiği, yani bunun bir danışıklı dövüş olduğu, bu tür davalarla, bu, talep, bu tür taleplerle karşılaşabileceği ve o davalarda da söz konusu varlıklara el konulabileceği düşüncesiyle devretmiştir. Tabii bunlar farklı tüzel kişilikler aracılığıyla yapılmıştır ve burada hukukta çok istisnai olan tüzel kişilik perdesinin aralanmasına karar verilmiştir. Yani İstanbul Ticaret Mahkemesi bir, Sezgin Baran Korkmaz'ın haklı olduğunu, kendisine sözleşmede vaat edilen hususların yerine getirilmediğini, bu işten zarar ettiğini söylemiştir. Buna karar vermiştir. İki, Sezgin Baran Korkmaz'dan mal kaçırmak amacıyla bazı malların bu sözleşmenin yapılmasından birkaç gün önce yurt dışına kaçırıldığını, her ne kadar bunlar farklı tüzel kişiler üzerinden yapılsa da bunların muvazaalı işlemler olduğunu ve tüzel kişilik perdesinin kaldırılmasının gerektiğine karar vermiştir. Bakın ben söylemiyorum, Baran Bey veya Yalçın Bey söylemiyor. İstanbul Ticaret Mahkemesi bunu söylüyor. Tabii ki taraflar da bunun üzerine herkesin olduğu gibi denetim muhakemesine gitme hakkını kullanmışlardır ve bu iş istinaf e, mahkemesine gitmiştir. Halihazırda denetim e, mahkemesindedir. Dolayısıyla biz de kesin şu olmuştur, bu olmuştur gibi bir şey şu an kesin bir hüküm olmadığı için söyleyemiyoruz. Ancak bizler hukukçu olarak bu işin içinde iken, bu kararlara, bu bilirkişi raporlarına sahip iken, kesin açıklamalar yapamıyor iken, çok saygı duyduğumuz saygın gazeteciler, saygın basın organlarında yayın yapan gazeteciler maalesef sanki bu tam tersiymiş gibi, Sezgin Baran Korkmaz Yalçın Ayaslı'yı zarara uğratmış gibi haberler yapmakta ve bu gerçekmiş gibi ortaya e, koymaktalar. Açıkçası bunun hem basın meslek etiğine uymadığını hem de dürüstçe olmadığını düşünüyoruz. Zira söz konusu yazarlar avukatı olarak beni arasalar veya holdingde kurulu olan basın odasını arasalar, bakın bizim anlatmamızı boş verin, biz bu konuyla ilgili mahkeme kararlarını ve bilirkişi raporlarını kendilerine vermeye hazırız. E tabii ki biz avukat olarak tutup sosyal medyada bu mahkeme kararlarını, bilirkişi raporlarını paylaşacak değiliz. Paylaşsak da bunu okuyucunun okuyacak vakti, zamanı veya teknik bilgisi yok. Tabii ki değerli izleyiciler basın mensuplarının yazdıkları köşe yazılarından bunları takip ediyor. Ama ne oluyor? Bizden doğru bilgiyi alıp kendi doğruları neyse onu yazmak yerine bu şekilde kulaktan dolma bilgilerle haber yapıldığı için değerli izleyenler, değerli halkımız somut maddi gerçekler hakkında yanlış bir şekilde bilgilendirilmiş oluyorlar. Bu konuyu düzeltmek ve bu konuda bir açıklama getirmek istedik. Teşekkür ederim.